Ha, Aziz hocam.
Evet.
Nasılsınız hocam?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Ben iyi gidiyor hocam, teşekkür ederim. Öğrenci işlerine doğru gidiyordu yolum. Sizi bir bulunca saat 10.
Saat kaç? Öğle arası öğrenciler nerede olacak?
Ha, hocam doğru.
Hadi sor, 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 sor,
Özür dilerim hocam. Özür dilerim hocam. O zaman ben size sorayım.
sor.
Hocam şimdi ben dördüncü sınıfım.
Evet.
Mezun olacağım inşallah. Alttan derslerimi alınca normal dönemdeki bir dersimi alamıyorum.
Alamıyorsun. Alıp da kalmadığın için de 3 ders ve tek ders sınavına giremiyorsun.
Nasıl? Evet, nasıl yapacağız? Evet hocam. Öyle kaldım.
Sen diyorsun ki bize böyle bir şeyler olabilir mi? AKTS açılıyor.
Bize ne olur? Bize ne olur?
Ya gel gel anlatayım ben sana.
Tamam hocam.
Şimdi öncelikle Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sayfasına giriyoruz. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sayfasına girdikten sonra burada örnek formlarımız var. Form örnekleri. En sağ tarafta 7. form, genel amaçlı dilekçe. Tamam. Onu indiriyoruz.
Tamam hocam.
Onu indirdikten sonra tekrar geliyoruz SKS'nin sayfasına bu sefer. SKS'nin sayfasında ne var biliyor musun?
Evet, topluluklar.
Hayır. Ya onlar zaten var.
Onlar. Heh, tamam hocam.
Ama onların yanında bir de yönetmeliklerimiz var. Eğitim, Öğretim, Sınav Yönetmeliği'nin 13. maddesi der ki, 4. sınıfa gelen bir öğrenci, 4. sınıfa gelen bir öğrenci, eğer alttan derslerinden dolayı yukarıdan bir dersini, normal döneminden bir dersini alamıyorsa, o dersin yerine alttan dersi bırakıp o dersi alabilir. Yani sizler bu sayede 3 ders ya da tek ders sınavına ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz. Bu maddeyi alıp dilekçemize yerleştirip ilgili alttan dersi bırakmak istediğimizi ve normal dönemdeki dersi almak istediğimizi dilekçeye yazıp öğrenci işlerine veriyoruz ve bu sayede o dersi almış oluyoruz. Bu dilekçeyi ne zamana kadar veriyoruz?
Ne zaman kadar hocam?
Mümkün olduğu kadar hızlı ve
Bu bir zaman değil ki hocam.
söyleyeceğim. Gelecek hafta çarşamba gününe kadar. Yani ne zaman?
Ekle bıraklardan 3-4 gün önce.
Çarşamba da dahil mi hocam?
Dahil.
Yani çarşamba 23.59.
Ama 23.59 değil abi. Yani 17 abi <laughs> öğrencileri ya da bazı öğrencilerimiz sağ olsunlar maille de kabul ediyorlar.
Nasıl? Evet.
Bizim İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz o şekilde kabul ediyor örneğin. Ama diğer fakülte ve birimleri bilemiyorum.
Ama yine de ona bırakmasam olur galiba hocam.
Mümkünse teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.